Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapacağız?
Telefon var. Yemek var.
Emir. Bugün sana ne yaptılar? Dikişini aldırdık arkadaşlar bugün. Dikişini aldırdık Emir'in. Burnu yarılmıştı. Deldi. Ona hediyeler aldık. Hadi aç bakalım. Hepsi onun. Ne var bakalım orada? Gö- göster.
Uçak.
Nasıl bir uçak bakalım biz de. Böyle bir uçak. Böyle göstereyim. Şundan bizde vardı. Yok, o nerede? Neyse. Aç hadi. Aç bakalım görsünler. Kameram benim.
Ada ben açabiliyorum.
Evet, açabiliyorsun. Bir dakika şunu kaldıralım. Heh. Şöyle şuraya koyalım. Aferin. Aç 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 aç. Biz de yardım edelim. Yeni saatim. Emir'e saat aldık mıydık? Evet. Emir'e de saat aldık. Bakarsınız.
Ada yardım etme.
Ama ben yardım etmiyorum. Anne. Sesini kısar mısın? Aferin. Şimdi bunu çıkar buradan. Neden çıkmıyor? Heh. Aa! <laughs> Ay, inanamıyorum. Şöyle bir açıdan çekersek. Ah, vereyim, benim tarafıma düştü. Şöyle. Ters tutuyorum. Dur, normal yani kamerada kö kötü gözüküyor ama neyse. Şöyle gösterelim. Bunun ismi ne Emir?
Uçak.
Uçak değil bu. Ben de unuttum ismini. Bunu savaşlarda yapıyorlar. Bu da. Hani bunları savaşta kullanıyorlar değil mi? Kafa sallıyorsun. E, tank. Tank. İki tane uçağımız var. Bir de benim sana hediye aldığım uçağı eklersek şöyle göstereyim burnunu. Yar, e, yaranın altında da dikiş olabilir. E, görebildiklerini aldılar.
Anne poşet.
Ah, poşetten hadi al bir şey daha. Şunları ben kaldırayım. Şuraya. Orada aa düştü hepsi. Tank mank hepsi düştü. Yerde berbat. <laughs>
Tank. Tank, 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 tank.
Hadi bunları dizelim. Şu an çok kötü bir kameramancılığım. Biliyorum. Ama affedin. Aa! E, yeri göster.